Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu e, barbularımızla başlayacağız arkadaşlar. Yani uzun zamandan beri e, barbularımızdan e, video çekemiyoruz. Değil mi kızım? He? He? Bu, bunlar, bunlar, bunlar bir ara hasta oldu arkadaşlar. E, biraz antibiyotik tedavisi, ilaç tedavisi uyguladık. Şu an çok şükür e, öldürmedik. Öldürmedik ama şu an e, yumurta alamıyoruz. Yani makinemizi çalıştırdık ama e, yumurta verimi yok arkadaşlar. Ya bunlar çok güzel ya. Gerçekten. Ne oldu kızım? He? Sen beni, sen beni özledin mi? He? He. Ne oldu? Aa. He. Uçacağım mı? Hadi. <laughs> Maşallah. Gel oğlum. Gel yeğenim. Porselen barbularımızı gösterelim. Hayır oğlum. Mehmet'e gel. Mehmet'e gel. Yapma oğlum. Öyle kaçmak yok. Gel bakayım buraya. Gel. Sen niye yumurtlamıyorsun? Söyle bakayım.
Baba. Baba.
Oğlum bu niye yumurtlamıyor oğlum bunlar? He? Bunları kesip yiyelim mi?
Ok.
He?
Çok Çok Hmm.
He? Çok mu güzel bunlar? He?
Çok
Al sen bunu akşam yat, tamam mı?
Ok.
Bununla, bununla uyu sen oğlum. Olmaz mı?
Ok. Bir kız güzel.
Horozu tavukları çağırıyor arkadaşlar. Hadi bırak oğlum. Hadi bırak bakayım. Hadi horoza bırak bakalım ne yapacak. Horozumuzda hafiften bir ayağında bir aksaklık var arkadaşlar. Oo. Orada mı sallandıracağım? Oo. Tamam, tamam oğlum. Gel yeğenim. Altın zipliklerimizin durumuna bakalım. Öyle çıkmak yok, hayır. Maşallah altın zipliklerimizde şu an bir sıkıntı yok. Geç oğlum, yumurta var mı? Bak bakayım. Hayır, geç geç geç. Şu an çok şükür e, anaçlarımızda bir şey yok arkadaşlar. Tüyden çıktılar. Şu an yani yumurta verimi, yani günlük beş altı tane bir yumurta alıyoruz arkadaşlar. Var mıymış oğlum yumurta? Sabah aldın ya. Tamam, gel bakayım.
Diye hayır oğlum yapma gel.
Kaç. Bir.
Diğer bahçemizdeki yarkalarımız arkadaşlar bayağı bir, onlarda bir sıkıntı oldu. Yani bayağı bir ölüm oldu. Diğer videomuzda göstereceğiz. Çık oğlum. Çık bakayım. Çık, onlar dışarı çıksın. Bunlar da kaç günden beri dışarı çıkarmıyoruz. Biraz çıksınlar. Gel oğlum buraya. Yeğenim şöyle dışarıdan yakından doğru göster ligorinlerimizi. Bunların yanına horozları bırakalım değil mi?
Baba hayır.
Hor Ne oğlum?
Kaç.
Şu horozları bırakalım ya, ne yapacaklar bakalım bakalım.
Ben de. Ben de.
Hayır.
De.
Yavaşım oğlum. Lan oğlum hadi. Bütün suları döktüler üstüme. Çık bakayım.
Ama gel.
Mehmet'e gel, elleme oğlum. Oğlum bak bir daha üstümü ıslatma, geberdim.
Dayı bahçeye almıyor.
Ne?
Senin yakışıklı kovalıyor.
Çık oğlum.
Yaklaştırmıyor tavuklarını.
Allah Allah.
Baba çok.
Tavuklar erkek. Ötüyor hemen.
Evet arkadaşlar, yedek horozlarımızı dışarı çıkardık.
Baba. Baba. Bak. Wee. Amanın.
Oh bak belki. Değişik değil mi?
Vışt.
Yok dayı. Bu horoz yarına kalmaz, öldürür. Bak şimdi.
Ört bakayım kapıyı.
Horozlar tavuk olacak şimdi. Ha şimdi tavuklar horozlar dönüşebilecek.
Çıkar oğlum dışarı.
Ha?
Ha tavuklar dışarı çıkar bakayım.
Ha?
Hayır oğlum. Elimi yiyeceksin lan. Oh, lan elimi yiyor lan.
Aman.
Lan, lan
Aman.
Niye vuruyorsun oğlum?
Uya uya uya.
Küser ama sana bu. Hadi bunları çıkarma. İçeridekileri dışarı çıkar. Bizim baba horoz arkadaşlar. Maşallah'a esirgemeyin. Erkek ya. Maşallah. Değil mi oğlum? Lan oğlum senin kafan kadar lan, şuna bak lan. He? Al sev bakayım. Bunu ben sana vereyim, tamam mı? He?
Bak bak.
Neyine bakıyorsun? Küpesine mi bakıyorsun? He? Sana, sen bunları seviyor musun? Bana onu söyle. He? Çok mu seviyorsun? He? Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Çok seviyorsun. Nasıl bunların yumurta şey sık mı oğlum? Bunların yumurtası güzel mi oğlum?
Evet.
He?
Çok balu.
Sen günde kaç tane yiyorsun?
Beş.
He?
Beş.
Üç mü yiyorsun?
Hı.
Oğlum hem seviyorsun hem vuruyorsun ya.
Ecele.
Bunu ört oğlum kapıyı.
Tamam.
Örttün mü kapıyı? Baboş buraya nasıl alışacak? Bellisiz.
Yanında bir tane kaldı.
Bak oğlum bak. Pantolon nasıl ıslandı? Gel yeğenim.
Hayır bunlar tabii.
Bunlar da brakel yarkalarımız. Yani bir aya kadar yumurtaya gelir arkadaşlar. Dur oğlum. Maşallah şu an bunlar da durumları iyi. Bunlardan bir tane horozumuz e, kurumaya girmişti. O da kurumanın şeyine öldü. Çık yeğenim. Oğlum ayağımın altından bir çık ya. Geç bakın burada yumurtalar bana getir.
Bireyselerimizde bireysele Mehmet'e gel. Bireyselerimizde horoz yok arkadaşlar. Mehmet'e gel. Şurada oğlum yumurtalar bak. Şurada bak. Ben buradan görüyorum. Sen görmedin mi? beş beş tane horozumuz burada öldü arkadaşlar. Mehmet Ege. Oğlum görmüyor musun şuradaki yumurtaları? Çık dışarı, gel buraya. Gel. Çık dışarı. İşin gücün gevezelik. Sen bir şey alma oğlum. Tamam mı? Sen bir şey alma. Senin işin gücün gevezelik. Değil mi? Çikolatalarımıza bakalım. Ört oğlum kapıyı. Adam ya. Maşallah. Ne oldu oğlum? He? He? He. Hadi. Bugün bugün bunlarda yumurta yok. Niye yumurtlamadınız?
Reis sinirleniyor.
Hafiften bu tavuğumuzda bir kırıltı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.